Hoş geldiniz. Profesör Doktor Birkan Özkan, ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanı. Sizin bu programa çalışırken şunu gördüm. Diş taşı ne çok hastalıklara yol açıyormuş. Kalp krizi riski varmış. Daha doğrusu enflamasyonu nörolojik hastalıklara yol açıyormuş. Nedir bu diş taşı?
Çok güzel. Biraz önce de konuştunuz, çok da hoşuma gitti açıkçası. Biraz daha kapsamlı ele aldınız.
Araştırdım hocam siz gelmeden önce çalıştım.
Ya ne güzel, ne mutlu.
Hangi soruları sorayım acaba?
Ne mutlu. Aynen.
Hangi sorularla hastaları, hastalıkları nasıl ortaya çıkartırız? Hakikaten bütün gece buna çalıştım.
Aa güzel. Ben çalışıyorum, siz çalışıyorsunuz. Halka doğru bilgileri vermek adına elimizden geleni yapıyoruz.
İnşallah öyle yapalım.
Şöyle aslında söylediklerinizden başlayalım. Diş taşı demek aslında birebir bakteri demek. Diş taşının içerisi, tabii ki diş taşının içerisi bakteri dolu.
Ağzında bakteri olması demek. Hı hı.
Bazı iyonlarla besinlerin birleşkesinden sonra bakterilerin oluşması, plak gelişmesi, plağında diş taşı oluşması aslında. Direkt olarak.
Dışarıdan bakınca mesela diş taşı olduğunu anlar mıyız?
Ee, şöyle dışarıdan görünmeyebilir. Neden görünmeyebilir? Çünkü özellikle belirli bölgelerde toparlanıyor diş taşları. Nedir? Alt ön dişlerin dile bakan yüzeylerinde toparlanıyor.
Yani şurada, içeride.
Evet, aynen öyle. Ve biz de en fazla orayı ihmal ediyoruz. Veya da üst arka dişlerin yanak tarafına dolaşıyor. Orada daha fazla. Veya da e, alt arka dişlerin dile bakan yüzeylerinde oluşuyor. Dolayısıyla bizim en fazla ihmal ettiğimiz, en fazla da diş fırçasıyla bile ulaşamadığımız yerler oluyor. O da en fazla birikimin, bakterinin en fazla orada olmasına sebep oluyor. Bu ne yapıyor?
Tıpkı şey gibi mi hocam, böyle evi temizleriz ya hani özellikle bayramdan bayrama, badanadan badanaya, ne bileyim yani.
Evet. Dip kuytu köşe temizlik.
Dip kuytu köşe.
<laughs> Aynen aynen.
Yani her gün dişini fırçalıyor olman e, diş taşına engel olur mu?
E şöyle, belirli bölgeleri yapıyorsa olmaz. O nedenle şöyle, belirli bölgelerin, yani en fazla ihmal edilen bölgelerin de sisteme, yani diş fırçalama yöntemine, sistemine dahil edilmesi gerekiyor. Diş taşı dedik, bakteri dedik ya. Bakteriler peki neye sebep oluyor? Biraz önce çok güzel söylediniz. Mesela kalp krizine sebep olabildiğini söylediniz.
Çok şaşırdım ben bu bilgiyi duyunca.
Nörolojik rahatsızlıklara sebep olduğunu söylediniz. Ben biraz daha ağız diş sağlığı bağlamında değerlendireyim.
Hı hı.
Sizin kadar kapsamlı gitmeyeyim, biraz daha odaklanayım. Şöyle ki diş eti...
Korkutmadım sizi değil mi?
<laughs> Yok, çok haklısınız, çok haklısınız.
Ama çok önemliymiş.
Şöyle ki diş eti iltihaplanmalarına sebep oluyor. Diş etinin kanamasına sebep oluyor. E, diş etinin büyümesine, diş etinin çekilmesine, çene kemiğin erimesine sebep oluyor. Hastalar diş taşı dediği zaman çok önemsiz bir vaziyete geçiyor. Ancak diş etinin çekilmesi örneğin ne demek? Aslında altındaki dişin etrafındaki çene kemiğinin erimesi demek ki ondan sonra açıkçası diş eti çekilmesine sebep oluyor.
Şimdi ekranda gördüğümüz diş taşı mı?
Evet, bakın şu, e, diş taşlarının diş etlerinin etrafında, dişlerin yüzeylerinde, hatta özellikle alt ön dişlerin iç tarafında ne kadar fazla yoğun olduğunu gösteren bir görselimiz var orada.
O nedenle hani ağız kokusu, sararma, diş eti rahatsızlıkları, diş eti çekilmesi, diş eti büyümesi, diş eti iltihabı anlamında e, bölgesel anlamdaki zararları bunlar diyebiliriz açıkçası.
Ama hocam biz bunu gözle görebiliyoruz. Az önce dedik yani gözle görülebilir bir şey.
Şöyle ama burası iç taraf.
He, şurayı göremiyoruz, doğru.
Eğer bir tane daha ayna, iki aynalı çalışırsanız görebilirsiniz ama diğer türlü göremezsiniz.
Ay diş taşımız varsa ağzımız böyle yani.
E, maalesef öyle.
Ağız kokar mı burada?
E, kesinlikle ağız kokusu ve sararma da sebebi aynı zamanda. Evet.
İlla ki temizlenmeli mi?
E, şöyle illaki temizlenmeli.